Beklenen gün geldi. Salih Et Kebap Karasu sahilinde yeni yerinde hizmete giriyor. Yanımızda yine işletmeci Salih Küçük var. Salih Bey, hayırlı olsun açılışımız bugün. Karasu halkının tatilcileri burada hangi lezzetler bekliyor?
Öncelikle hayırlı olsun tabii ki de. Gerçekten Karasu'ya güzel bir mekan kazandırdığımızı düşünüyoruz. Burada tabii genel halkımıza, genel müşterilerimize, yazlıkçılarımıza güzel lezzet bir yemekler, işte kebabından olsun, yöresel yemeklerinden olsun, pide çeşitlerinden olsun, kahvaltısından olsun geniş bir mutfağımız mevcut. Gelen müşterimiz damak tadına göre her şey bulabilecek burada. Biz zaten bu düşünceyle burayı açtık. Yani nedir? Buraya geldiklerinde ne istiyorsa biz onlara sunabilmek için mutfağımızı ona göre geniş bir çaplı yaptık. Gerek dediğim gibi alakart, gerek Karadeniz pidesi, gerek ızgaranın bütün çeşitleri, et çeşitleri hepsi mevcuttur. Yani aradığı her şeyi burada bulabilecekler yani müşterimiz.
Burada sadece güzel lezzetler değil, tecrübeli personel ve şefimin de tecrübesi, misafirperverliği de burada Misafirleri ağırlayacak, karşılayacaklar.
Tabii. Müdür arkadaşımızla beraber. Evet, ekibimiz güzel, geniş bir ekibimiz var. Personelimiz deneyimli, bilgili. O konuda en ufak sıkıntı gelen müşterimiz yaşamayacaktır. Güler yüzlü, nezih bir ortamda en güzel hizmeti alacaklardır inşallah.
O zaman biz de tüm Karasu halkına ve tatilcilere vakit kaybetmeden bu lezzetleri denemek için Salih Et Kebap'a davet edelim. Buyurun açılışa geçelim.
Evet.
Gerçekten ben buraya açılıştan önce de ufak bir ziyarette bulundum. Karasu'ya yakışır çok nezih bir mekan olmuş. Eline yüreğine sağlık. Teşekkür ediyoruz. İşte Karasu'muzda böyle güzel mekanları, nezih, insanımıza hizmet edecek mekanları görmekten ben de gerçekten ilçemiz adına mutluluk duyuyorum. Salih kardeşimi de tebrik ediyorum. Gerçekten bir emek var. Ustalara da tebrikler, burayı yapanlara.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Güzel müşteriler nasip eyle ya Rabbi. Güzel hizmetler yapmalarını nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu kardeşlerimizi işlerinde ve çalışanlarını her türlü kötülüklerden, olumsuzluklardan muhafaza eyle ya Rabbi.
Usta nereli?
Ustamız Antep'te var. Antep'te, Samsun'da, Diyarbakır'da var.
Maşallah. Yukarı doğru mu çıkıyor?
Karasuhaberleri.com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.